Eski minareyle birlikte önden görünüş şekli. Burası tuvalet ve gasilhane. Burası emekli polis memuru Hasan Çeltikçi'nin evi. Burası İbrahim Çoygar'ın evi. Burası Şakir Dayı'nın evi. Burası Şefik Çeltikçi'nin evi. Burası Nuri Dayı'nın evi. Burası Bengü Berekli'nin evi. Burası İmam evi. Yani benim ev. Burası eski İmam evi. Burası Nurcettin Başçetin'in evi. Burası Hulusi Başçetin'in yeni evi. Burası Hulusi Başçetin'in eski evi. Burası Ömer Yetim'in evi. Burası Davud'un Hafız'ın evi. Burası Mahmut Çetinkaya'nın evi. Burası Abdullah Savaş'ın evi. Burası Ahmet Çapkın'ın evi. Burası Hüseyin Çakıcı'nın evi. Şu anda Hüseyin Çakıcı ve hanımı evin önünde. Şöyle yan yana gelin abi ha.
Lan bırak elimiz pis.
İyi işte. Bak ne güzel görünüyorsunuz. Burası da Nurcettin Başçetin'in eski evi. Bu Bayram Savaş. Şu anda evin önünde samanlık inşaat yapıyor. Bu da ustası Yunus. Gıcık mı? O ne biçim soy ismi ya öyle? <laughs> Şu anda Sakız Köyü'nün tepeden çekilmiş görüntülerini seyrediyorsunuz. Evet, köyün genel görünümü bu şekilde. İnşaatlar devam ediyor. Ben bu köye iki bin üç yılında geldim. beş yılda köyde bayağı bir değişiklikler oldu. Binalar yenilenmeye başladı. Burası da köyün arazisi, çeltik ekiliyor. Şu anda çeltik ekimi için hazırlık yapılıyor. Traktörler çift sürüyor. Arazinin büyük bir çoğunluğu sürülmüş. Geri kalan kısmı da sürülüyor. Şu traktörün ön kısmında olan yerde ise Gökırmak. Boyabat'ın içinden geçtiği, Boyabat'ın hemen alt tarafından geçen Gökırmak deltası bulunmaktadır. Bu da köyün uzaktan toptan bir görünüşü.
Köyümüzün hemen karşısında ise Şıhlı köyü bulunmaktadır. İşte görünen köy Şıhlı. Daha yukarıda ise biraz görünmüyor, uzak düşüyor. Saraççayı ve Kuzveren köyü. Köyün batısında ise Boyabat merkezi var. Evet, Boyabat'ın merkezi görünüyor şu anda. Un fabrikası, kiremit fabrikaları ve Daylı köyünün bulunduğu mevki. Evet, burası da Daylı köyü. Doğusunda ise Çakıroğlu Toprak Sanayi ve Domşu köyü. Yani Çatpınar merkez bulunmaktadır. Burası köyümüzün içme suyunun eski şebekesi. Burası da yeni yapılan içme suyu şebekemiz. Burası caminin minare, eski minaresinin uzaktan görünüşü. Şu anda da yeni minare inşaatı devam ediyor. Ustalar şu anda çalışıyorlar. Temeli bugün atılıyor ve devam ediyor. Burası Kemal Hascan'ın evi. Önde traktörü. Şu anda küçük Kemal Hascan da burada. Büyüğü öbür aleme göçtü. Şu anda Hüseyin Çeltikçi hayvanlarıyla beraber yola indi. Hüseyin dayı, senin eski evi çekiyorum. Senin eski evi çekiyorsun. Yeniyi de çekiyoruz. Bu da Hüseyin Çeltikçi'nin, yani Niyazi Çeltikçi'nin yeni evi. İki katlı güzel bir yeni yapı. Şu anda hayvanlar otluyor. İşte tavuk da burada otluyor. Gerideki görünen ev de Necati Yetim'in evi. Bu ev ise Ali Osman Özçetin ve Mustafa Özçetin'in evi. Şu yeni yapılan bina ise Ali Osman Özçetin'e ait olan yeni ev.
Burası ise tarihi, zamanında tarihi bir ev olan yaklaşık iki yüz yıllık bir evin harabe şekli görülüyor. Burası da Koca Mustafa'lar olarak bilinen şahıslara ait. Şu anda bir tarafı yıkılmış vaziyette. Burası ise tarihi bir dam. Altında küçükbaş hayvanların, üstünde ise büyükbaş hayvanların barındığı zamanında büyük bir dam. Eski yapı bir bina. Bunun da yine geçmişi yüz yıllık, belki daha fazla bir bina. Şu anda yıkılmak üzere. Bu binada hemen caminin üzerinde bulunan sahibi Uncu diye bilinen birisinin evi. Bu da yine harabe şeklinde yıkılmak üzere. Şurası ise Karaşların ev dedikleri ev. Bu berkine bakarak biraz daha düzenli bir ev. Aslında bunlar iki kardeş eviymiş. Hemen caminin üzerinde. Güzel de bir görünümü var. Şu anda yeni yapılan minarenin tam doruk noktasından Sakız Köyü'nün genel bir çekimini yapıyoruz.
Güzel. Diğer alemi alarak desene, bu alemde kral biziz diye. <laughs>
Evet. Yeni minarenin en son doruk noktası. Şu anda görüntüde Kemal Taman, Tamanlı var.
Bay Kemal.
Gelen traktörde Kemal Tamanlı'nın biraderinin traktörü. Şu anda Kemal'ın yanına geliyor. Evet. Şu anda yeni yapılan minarenin aşağıdan yukarıya doğru görüntüsünü seyretmektesiniz. Musa Ustam, bak şahane görünüyor buradan. Ha ha. Kemal. Yeni yapılan minare yaklaşık kırk metre ve içinde yüz otuz beş tane merdiven var. Ramazan! Neredesin? Hani hiç görünmüyorsun? Ekrana gel, ekrana.
Musa Usta şu anda Kemal'ından ikisi şerefelerin korkuluklarını yerleştiriyorlar. Yeni minare ile eski minare şu anda yan yana görünüyor.
Dede gelsene yukarıya.
Bu yukarıda ikinci şerefede çalışan Ramazan'ın ağabeyisi İbrahim.
İçinden içinde merdiven var. Bir gel bir gel. İçinde merdiven var içinde. Arka cami tarafına git.
Bu da Kemal'ın biraderi.
Ya gelmişken bir görmüş olursun gel.
Şu anda cami, eski minare, yeni minare daha net görünmekte yani. Hepsini birden gösteriyor şu anda. İbrahim! El salla el. Ha. Barış Manço gibi el salla.
Yakınlaştır, yakınlaştır hocam biraz.
Tamam. Bu da Kemal'ın biraderi tam minarenin doruğunda oturuyor. Evet, iki kardeş ikisi. Biri Kemal, biri de Kemal'in biraderi. Ramazan. Ramazan. Düzgün yap bak. Düzgün yap, güzel görünsün. Bak burası yol kenarı, sonra reklamını yaparım.
Reklama ihtiyacımız yok.
Gönlüm bir beri dönsene ya. Ha öyle yakışıklılığın çıksın canım. Gerçi karanlık biraz. Evet, şu anda Musa Usta şerefden korkuluklarını yerleştiriyor. Gerçekten çok zor bir meslek.